Yersen içeride kıl. Sen de dolaş dolaş. Dolaş dolaş biraz para topla yeri. He? Ha cami nerede? Aleyküm selam. Şimdi gelirler ha, gelmeye başladılar. Tamam da bir şey ne onun adı? Anketi yazıyordum ondan dolayı. Aleyküm selam, teşekkür ederim. Ha şimdi geldi millet. Ha 83 kişi oldu. Burada da pis kokuyla ne var, rezillik de burada. Ha 100 kişi olduk.
Evet. Bugün cuma, hayırlı cumalar. Tapınağa geldi. Daha kaç kişi geldi? 100 kişi olduk. Gitmeyeyim mi? Daha hal de geldi.
Selamünaleyküm.
101 olduk. Aleyküm selam.
Ben o tarafa geleyim sen. Kolay gelsin.
Sağ olasın ağam. Teşekkür ederim.
Ya böyle iyi mi? İyiyim ya.
Yo ya gel yanıma, iyice yanıma gel.
Yine.
Arka arka gel. Şey et.
Merhaba yenge.
Merhaba canım. Çavani başı.
Başım tacı baş.
O ne lan? Ha 157 kişi olduk. Sen helin benden dalga tutma ya. Ha 42'ye düştük geri. Cuma namazı kaç rekat diye sordum. 40, 40, 40, 20 cevap geldi. 10 cevap geldi. 8 cevap, 13 cevap geldi. Evet. Normalde Hasan 4 sünnet, 4, 2 farz, 2 son sünnet olmak üzere Cuma namazı toplamda 10 rekattır. Ama alimlerimizin dediğine göre Cuma namazı yine 10 rekat ama Cuma namazı normalde şehirde tek bir yerde kılınması olan, zorunlu olan bir ibadet.
Cemaat takılması.
He?
Cemaat takılması.
Cemaatle tek bir yerde cemaatle kılınması gerek. Ama günümüz şartlarında hem cami çok hem insan çok, kimi camiler uzak. Onun için de zühre ahir namazını kılıyorlar kimileri. Ya dolaşık bir şey işte. Evet. Evet, hava da güzel, serin bugün. Sıcak serin, serin sıcak. Hala nasılsın, iyi misin?
Çok şükür, sen nasılsın?
Benden geleceğim sen.
Ee, şarjıma getirdim, orada şarjım takacağım.
İyi gel. Bizim orada şarj yeri var da sağa vermezdik.
Niye?
Biz böyleydik oğlum.
Neysin?
Biz evlilik işine geldiyse.
Ben gelirim o zaman arayız.
Sen biz yukarı çıkacağız.
Yo, ben çıkamam. Aşağıda seni beklerim.
Dinle ki. Tamam tamam çıkma da. Asansör her şey tam sana göre yapılmış. Yemeğe çıkacak. O zaman kapıda beklersin kapıcı. Kapıcı şey. Neydi kapıcı? Aç kapıyı Veysel Efendi. Halil. Bu ekran takıldıktan sonra benim gözüm kararmaya başladı. Ekran karartıp oluyor.
Gözün mü kararıyor?
He. Yok ekran şey ya, ekran da siyahlaşık.
Bozulmuş olabilir. Ekran şey güneşten dolayı şey oluyor.
Eylem oluyor.
Otomatik kapatsan da bu Xiaomi'lerde şey yapıyor bazen.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Eyvallah, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. O kim? Babana sıra rahmet. İyi.
Nasılsın dedi. İyiyim, sen nasılsın?
Ama Cuma abi geldi mi?
Yok daha
Geçen yanlardanım. Çarşamba mı? Perşembe günü. Şu kağıt götürdüm ya şeye. Oradan. Dedim acaba dedim dedin. Ha şu kurduyu oraya götüreyim dedim. <laughs> Dondu gözümü yine ben bakayım. Ya hoca bazen niye başlamadı? Biz mi duymuyoruz?
Sen bilirsin büyük ihtimalle. Dışarıya ses ver.
Kaç dakika kaldı ki?
25.
Ne?
25 dakika var.
Daha 25 dakika sonra daha yeni yeni başlıyor. Başlar.
Sen
Telefon çok ısınıyor hal ya.
Seninki
Böyle seninkinden canlıya bak.
Ne haber? Sıkıntı yok. İçeride döneriz dayı, ne olacak? Soruya birader yerine bakarız.
Çocuklar nerede? Bir abdestini alsın, camiye gelsin.
Ha şurası kızıyor. Kamera kızı.
İkisi de. İkisi de.
Biz de öyle bir şey. Kızlardan gelmiyor dayı. Yolda gelirken bir sürü ahbap gördüm. Hep onlara selam ver.
Görüş taziyenin son günü gidelim de taziye böyle. Motordan gideceğim. Akşam ezanını kılayım hemen dalayım oraya.
Nereye?
Gideyim bir okuyayım, üfleyeyim. Hemen çıkayım da geleyim. Köyde ya.
Halil, bir mesaj geldi bana. Kapat. Bir mesaj geldi bana.
Nedir?
Stüdyoya 14-16 arasında yaptığın şeylerin açıklamasını da dikkat et yazmış. Ne yazdım biliyor musun? İnekçi Ali yazdım ya. Onda onu kabul etmiyor.
Diyoruz.
Öyle düzelttikten sonra yazı gitti.
Allah Allah.
Vallahi.
Ne güzel.
Bugün şeydek de balon ata abine de. Dün kedileri çektim. Yavru kedileri. İşte nereye bileniz? 153 kişi hepimiz yavru kedileri seyrediyor.
Ha, Cuma dayım Tamam.
O bir tanesi dedi ki ne? Abi di şey di canlı yayın dedi şey di kelime canlı yayını yapsana di. Azerbaycanlı. Gece saat 11'de gene açtım.
Gece ben öleyim. Diş ağrısından uykudan uyandım.
Şu orada oturan öyle mi?
He. Delik yenge. Dedim sen de herhalde orada oturuyorsun. Baktım orada oturuyorsun.
Orada oturmam ben.
Geçen hafta gördüm dedim camiye ne gidiyorsun? Dedi o tarafa gidiyor, o tarafa gideceğim. Eğer yetişirsem camiye giderim.
Gelin Cuma'da.
Kim?
Cuma. Son 20 dakika.
Ben kendim düzelttim de Cuma dayım düzgün oldu. Ne diyor bu?
Öyle iyi. Erkenci ya.
Yastık lazım, yastık. Adam kahveye gelmiş.
Ulan kahveye gelmedik de camiye geldik, daha camide de hoca konuşmuyor.
Allah. Allah. Yok. Allah. Yok. Bak. Bak.
Dayı benziyor mu?
Yok. Vallahi yok. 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 Vallahi yok.
Ne yapacağız dayı?
Görüşük.
Şey, ikiniz de benden küçüksünüz. Gelin benim elimde sıkıntı yok.
Buraya geldim. Görüşemeyiz zaman.
Gelin gelin abi, ben öptürüm, sıkıntı yok. <laughs>
Sonra şey oldu.
Cuma dayı.
Ha.
Aleyküm selam. Aleyküm selam. Teşekkür ederim.
Ahmet nereye gel gel.
Gece lambası mı?
Gel. Gel gel.
Gece ustası. Allah Allah, o nasıl oluyor? Gece ustası ne demek? Cuma dayı. Gece ustası ne demek? Gece ustası ne demek?
Gece sözü mü? Onu sen benden iyi bilirsin.
Burada yazıyor Allah'ıma.
Yok, onu sen benden iyi bilirsin.
Adamın lakabıylaymış.
Hey hey. Çeksin.
Hay sana üçkağıtçı. <laughs>
Benden iyisini bulacak. Allah.
Sana ne oğlum?
Şey yap.
Sana ne?
Vallahi
Sana, al sen de çekerim.
Büyük dayı şuraya.
vallahi
Aa, Hakkıyla orada oturayım.
Bak.
<laughs> Ahlaksız mal ya.
El hareket.
Ha, Fenerbahçeliler oturabilir, Galatasaraylılar oturamaz. Otur dayı.
ellerinden öperim. Baba Bey ne diyorsun oğlum?
Tabii formalı ha.
Öyle böyle böyle sizi
Bak Aslan Fener'im. Bak. Şşt, şşt.
Ha, aslana bak.
Bak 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 bak.
Ha tamam, sen de Fener'sen. Fener'in xeyri kalmadı. Bak şimdi. Bak.
Ha.
O ne dese tamam, sesini çıkarma. Sesini çıkarma.
Dayım hakkıyla.
Ama
Niye öyle sesimi çıkartmıyor? Daha da döverim kendini.
bak sağır ol, biz ol.
Döverim kendini.
Allah'ım yarabbim ya.
Senden mi uğraşacağım?
Müslüman Müslüm. Ercan gelmiş, merhaba.
Merhaba dayı. Merhaba.
Konuşmam oradan acele yetişecek. Seni geldi gördüm ben.
Niye erken gelmişsiniz la?
Ben geldi gel mi hocam?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Samimi söyleyeyim ya bunu. Ben normal vakit namazına dahil. Bak samimi söyleyeyim. 10 dakika 15 dakika kala camiye girmezsem baktım 10 dakika var. Abdestim var. Gidersem gittim, yoksa geç kaldım diye gitmem camiye.
Şimdi sunum var ya. Bak arkadaş söylesin. Sunum bir şeyi var. Cuma günü bir, yemek vaktinde iki.
He? He?
Kimse olmaz. Bak. Namaz daha şimdi git.
Dükkanda müşteri var.
Müşteri var ha.
Kimse gelmez. Namaz saatine geldi ya.
Yok. Aynen öyle.
Allah tarafından yemeğe getirdik abi. Sofrayı severim.
İşte Allah da kendi deni.
Esnafın hepsi.
Bir saat üstünü ver geldi.
Sen?
Ha?
Senden müşteri yok.
Ben de müşteri ben gelse de ben ortada yemeğimi yerim beklemem. Musun ki bunu alacak, bunu alacak.
Ha, aldığından da değil o.
Aldığımdan da değil ha. Benimki ne sudur ha burada.
Ortak yok yok. Kendinde yanlışlık kendinde. Baktı bir saat var ezan okuyacak hemen kilidi vuracak gelecek. Adamın içinde olmalı, içinin içinde.
Bunu gerçekten kendine söyle.
Bak biz bak hele 15 dakika 20 dakika okuldan şimdi erken çıktık. Yarım saat erken çıktık. Onun yerine 3 gün fazla çalışacak. Ha? Niye? Devletin hakkı bana niye geçiyor?
Yani doğru. Ben sulamış adam, sulamış lazım. Geçen sulamış.
Da buralar niye temizlemiyorlar? Kim buranın sen şeyi?
Önce ben de.
He?
Önce ben de.
Temiz o zaman.
Önceden değil.
Önceden değil.
Öncesi sonrası mı? Camı kimin?
Tamam.
Camı hepimizin.
Sen de bir ben de
Kan başlayak ben ha siftahını alırım canım.
Sen de burada oturayım.
ben de önce bir gelmiş burada sulamış. Bunu aşağıda gelmiş.
Bana şimdi merak etme biraz sonra atarım ben o Selimiye Camisi'nin bahçesi niye pis bu kadardır o?
Temiz.
Çok yok niye diyorum ben. Ayıp bir şey ya hala şu şişelere bak hele. Ayıp la.
Helal olsun.
He?
13 senem var. 13 sene. Taziye yapılışında başladık. İlk siftahı biz yaptık.
Niye kim öldü?
Taziye evinde. O Antep yolunda tamam. Olmuş gazete ya 9 kişi oldu.
Ha, senin şey mi neydi o onlar?
Halamın kocasından halamın oğlu.
Şeyli değil mi o?
Çardaklı.
Çardaklardı. Aşağı.
Bir halamın kocası bir de oğlu. Bir o zaman siftahını biz yaptık.
Esnafla
Ondan beri oturdum ben.
Bacağını bitince Fatih'e geçti. Otomatik olan şurada.
Sabah işe başladın mı?
Ben kulaklık mi alacağım?
Yarın sabah. Şimdilik var.
Yer paralı alsa.
Verik neydi?
Hemen alak. Bir de Galatasaray mı Fenerbahçeli mi?
Beşiktaş.
Otur sıkıntı yok.
Bak arasına yeni olsa kavgadır seni.
Galatasaraylıysan ileri. Galatasaraylıysan ileride oyna.
Ben Beşiktaş.
Sıkıntı yok. Beşiktaş'ın zararı yok bize otursak. La bu hoca bize vaaz vereyim mi yoksa ben vaaz vereyim? Ben bize vaaz vereyim mi? Ha gel İmam Hatip mezunu var aramızda.
He.
Sen bana tecrübelisin.
Öyle oğlum ne ben kulaktan o şeyi bak hele. O oyunu oynuyor oynuyor zaten bir hal olur bize <laughs> yakında.
Koskoca şeyden kulaklardan aklıma Ye.
Ya şeyde 100-150 kişi geliyordu önce.
A 3.
TikTok'ta. La şimdi gelmiyor. 10 kişi geçmiyor. 3 tane hediye geldi. Ama yavaş yavaş gelir. 6 ay sonra tık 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 eder. Cuma daima bir takım alacağım o paradan. İnşallah. İyi bir takım. O da şşt,
Devamı da gelmiyor.
Arka. Aha.
hacıdan almayak.
Bak ne diyor.
Ne dedi?
Devamı gelmiyor dedim dayısı hocadan sonra.
Doğru söylüyor. Devamı gelirse tamam abi de kalp de cebine. Elem.
Hacıdan Ali.
He?
Gel Allah razı olsun.
Hacıdan almayak.
Gel al, gel al. Allah razı olsun.
Şşt, elem.
Ha.
Hacıdan almayak.
Hacıdan mı? Hacı takım yok ya.
İşte yok. Ya senin giyeceğin şalvarı aşağıdan al.
Hacıdan al. Bak hacıdan aldım ya.
Hacıdan şalvar.
Ha.
Dinine mi lan?
Valla.
Hemen gidelim alak.
Hacı olursa.
Gidelim de dolanır şunu.
Sen al da. Kimden alırsan al.
<laughs> Dur da vallahi gidin de bir tane alayım şimdi. Var mı hakikaten şalvar şimdi?
Valla geçen gelmiş bitti bitmem vardı. Ben iki tane aldım.
Dur sen iki tane aldın. Onun birini bana ver. Parasını verdin sen.
Verdim.
Lan parayı niye verin? Ayıp hacıdan.
Ben şerefimi valla içine bak hele.
Ya.
Komple içine girersin sen.
Hacıdan para aldı da para, hacıdan mal da para mı verilir? Şimdi hacıya diyecek. La sen ne?
O adam.
Sen karışma. Tamam sen geç.
Tamam o zaman sen bir sevap borcun var. Hadi hacıdan al. Var ya
Ya lan önce ben alayım. Ben sana ne ben sana takım alacağım o şalvarı giyeyim.
Tabii sen takımacım değil mi?
Yok.
Ha.
Ne zaman? Buradan para gelirse. Dur hele ne demiş? Abi burası Gaziantep.
Ölme işte.
Ölme şey biraz gel çarşıya gider.
Siz bana niye güvenmişsiniz lan?
Şimdi hoca şimdi konuş, kendi kendine konuş yani bak.
Vallahi bilmiyorum ki ne yorum. Bir tane yorum.
Adam teneke ya.
Hoparlörü dışarı vermiyor.
Hacı yeri git de şu dışarı verdi. Dışarıda da tilfarlı konuşuyordu. Onu dinlemeyik bizi.
Ve burada konuşuyor böyle yok. Hocayı dinleyeyim.
Kesin oyunda
Bir tane Kadir de yok. Gel.
oyna. Nasıl oyunu sandım. C'ye girdim. Kırmızı şey.
Sabahleyin kahveye oturdum. Saat 6:30 falan. Artı 15-10 dakika geçti. Baktım bir tanesi geldi daha yorum. Oturdular. Önce ileri masaya oturdu. Sonra gel lan buraya dedi. Niye haksızdır. Diken yorum baktım mal davası çıkmasın mı? Ho gül. Hepsini çektim.
Milleti buradan bırakın.
<laughs> He?
Milleti buradan bırak.
Ulan üç tane sakızı varmış. Onun için o dikine yetimin hakkı, o dikine bilmem kimin hakkı. Ben dedim seni dinledik dedim. Bir de karşıyı dinleyecektim. Yok diyor. Haksız o diyor. Haksız, tamam haksız abi ben de kabul edeyim haksız.
Bak sana var.
Onu dinlemeden olmaz dedim. La yorum. Adamlar dedi ki ne dövseler bir dövse seyredecek. <laughs> Hı, abi arayayım.
Dinler.
Hı.
Benim abi.
Tamam getir gelene kadar sen bizim yanımıza gel. Götürüp götürüp. Getir sonra.
Cuma dayı bu gelen sen niye elli? Yani masaj yapayım.
Ha geldi.
Oğlum sen buçukta bir daha şşt, bana bak bana. Bu ezan okunmadan ilk selam verme, düğünü kapat yanıma gel lan. Oğlum şeytan sevindirme, şeytan sevindirme.
Çok da
Evde telefon var bak.
Dedim.
Yoksa beni dinlerseniz yoldan çıkarsınız.
Bir cuma iki tane var hatta. Bak kendi odası.
La.
Ya bu dönemde ha.
Bela.
Bak Muhammed dönmüş.
Ya dönmesin var işte, her taraf kıble ya.
Sana böyle getirelim. Yok.
Aha. Oho. Amin, amin.
Büyük patron geldi.
Lan cami mi hoca var bizim?
Hangi hoca?
Ha müezzin.
Ahmet'i Hoca.
Ha hoca.
Niye?
Böyle yapacağım.
Niye? Müezzine sen ne yapmayın? Niye?
O güzel cemaat kurdu.
Hangi takımısın?
Esas koca.
Ha tamam.
Esas koca köyde. Mehmet.
Hadi Muhammed.
Şeyin oğlu ya, o şunun kardeşi ya.
Ha.
Oynama.
Özledin mi?
He?
Özledin mi? Ha sonra tamam. Tamam ben vallahi.
Kaç dakika var ezana la? Kapanayım, ezan saati açacağım.
Nereye var? 7.
Tamam kapanayım abi, biraz da soğuma yapsın.
Cuma.